Herkese iyi akşamlar. Ankara'dan selamlar. Bugüne kadar almış olduğum çay siparişi en büyük kolisi geldi. Hopa'dan geldi çayımız. İlk çay filizlerinin dikildiği yer olan Hopadan çaydan aldık. Bir önceki videomuzda 4 yıl önce çekmiştik. 150 lira vermiştik siparişi. 4 yıl önce 14-15 lira olan çaylar bugün ne kadar? Bu videoda onları da anlatacağım sizlere. Hadi gelin kampanya ürünleri ve hepsini hızlıca kutu açılım videosuyla başlayalım. Kutularımızı açıyoruz. Bakın öncelikle şöyle göstermek istiyorum. Çaylar bu şekilde geliyor arkadaşlar. Hiçbir şey olmuyor. Hemen hızlıca açıyorum. Dere çay, horon ve bir de şöyle Kafkasör. 3 paket arkadaşlar, görmüş olduğunuz 3 tane paketin hemen fiyatını söylüyorum. 240 lira yerine %15 indirimde şu an 204 lira. Geçtiğimiz günlerde Dünya Çay Günü'nde denk gelmiştik. Tesadüfen sadece bu firma yapmış. Hiçbir çay firmasında görmedim indirim. Hepsi şu an normal standart fiyata satıyor. Sadece Hopadan Çay %15 indirim yapıyor. Aynı zamanda 250 TL ve üzeri siparişlerimizde içerisinden şöyle harika 70. Bir baktım ben 25-30 liradır dedim. Harika bir kupa çıktı. Şöyle yerimuni.com isminde Karadeniz'de bulunan hediyelik eşya satan ve bu şekilde kupalar satan bir mağazanın ürünüymüş arkadaşlar. Yerim Onu Instagram diye yazınca çıkıyor. Kupalar mupalar her şey var. Karadeniz'e ait bu hediye. Şöyle koyalım kutusunu da. Ondan sonra hemen diğerini göstereyim. Gold çay biraz sonra anlatacağım bunu. Gold çayın özelliğini de bu premium ürünlerden bir tanesi. Bunun fiyatı 50 lira 500 gram. Bir tane de işte deneme amaçlı Filiz çayın böyle 500 gramlık aldık. Bu da fiyatı 40 TL. Yani kilo fiyatı da yaklaşık 80 lira falandır. İnternet sitesi fiyatlarında ayrıca ekran görüntülerini alacağım. Sizinle paylaşacağım. Şimdi benim kampanyalı ürünlerimden bir tanesi olan şöyle şunları şöyle köşeye çekeyim. Hopadan Gold çay, bakın bununla şu yeşil paketimiz vardı. İlk hasat diye bakın şu.
İkisi ilk hasat çay, aslında bahsettiğimiz ilk hasat çay şu oluyor. Mayıs çayı dediğimiz çay vardır. Dünyada sadece Doğu Karadeniz'de çayın üzerine kar yağar. Diğer yerlerin hiçbirinde hasat yapılan hiçbirinde İran olsun, Tanzanya olsun. Evet, yanlış duymadınız. Tanzanya'da bile, Afrika'da bile çay üretimi yapılmakta. Aynı zamanda Sri Lanka'da bile çay üretimi yapılıyor. Çin'de de yapılıyor. Oraların hepsinde arkadaşlar zirai ilaçlama ve kimyasallar kullanılmakta. Çünkü böcekler ve haşereler bu bitkileri yiyor. Yapraklarından da bahsetmek istiyorum. Bilmeyenleriniz olabilir. Çay yaprağını fuarlarda karşılaşmıştım. Bu evde şeffaf bitkileriniz oluyor. Gülün yaprağı olur böyle plastik. Onun gibi kalın, sert, kadifemsi görünümü vardır. Böyle çok da güzel ve kalındır. Çay yaprağı o kadar sert olduğunu bilmiyordum. Ben şaşırdım. Adeta plastik çiçek yaprağı gibi gelmişti bana. Onu da hatırlatmak istiyorum. Zirai ilaçlama olmadığı için Doğu Karadeniz çayını öncelikli olarak tüketmenizi kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum. Hemen bu öneriyi hatırlattıktan sonra da ilk çıkan, yani Mayıs çayı denilir. İlkbaharda çıkan ilk sürgündür. Bakın şurada da gösteriyor. İlk sürgünü, bu ilk sürgünden çıkan en kaliteli, en lezzetli üründür. O yüzden en pahalı ürün bu olur. Mayıs çayı o yüzden çok pahalıdır. Sonrasında 1, 2, 2, 1'er 1,5 ay arayla tekrardan şıvgınlar çıkar. Bunu hasat ederler. O altında ikinci kesim, üçüncü sürgün işte hasat diye yazar. Onlar da işte bu çaylardan oluşmakta. Yani içerisine karıştırarak koyarlar. İlk hasat çay aslında Mayıs çayı dediğimiz premium çaydır. Daha önceki 4 yıl önce sormuştum firmaya bu gold çay ne oluyor diye. Aslında şöyle oluyor. Birinci ilk çıkan Mayıs çayı, yani ilk hasat çayıyla ikinci kesim olan 1-1,5 ay sonra yapılan tekrar bir kesim daha yapılıyor. Bu ikisinin karışımını gold çayda bulabiliyorsunuz. Bu iki ürün premium ürün olarak geçiyor. Bu iki ürünün fiyatı 175 TL'den 148.75'e düşmüş fiyatı. İşte %15 indirimle. Hemen onu da şöyle göstereyim. Geriye 3 tane de arkadaşlar kiloluk şu şekilde tiryaki çay aldım. Bunun da fiyatları 3 tanesi 240 liradan 204 TL'ye düşmüş oldu. Şöyle de göstereyim. Evet, kutumuzu da bu şekilde açmış olduk. Hemen hatırlatmak istediğim kısa kısa notlar var. Onlardan da sizlere bahsedeyim. Artvin Hopa'da 2010'a Hopadan çay 2016 yılında Artvin Hopa'da üretime başlamış olup son ürünlerinden birisi de yeşil çay, popüler ürünlerinden birisi. Ama ben sipariş etmedim. Benim şu an en çok bizi bunlar tüketiyoruz. Yeşil çay fazla tüketmediğim için eğer denemek istiyorsanız onlardan da alabilirsiniz. Hatta ilk tanışma paketi olarak internet sitesinde var. 240 liralık böyle içerisinde kolonya molonya var. Güzel üçlü paketlerden yapmışlar. Onlardan da alabiliyorsunuz.
İlk alışverişinizde ilk sipariş verirseniz web sitesinden vermiş olduğunuz siparişte arkadaşlar 20 TL indirim yapıyor. Biz o indirimi de kullanmış olduk. Toplamda arkadaşlar 550 liralık bir ürün aldık. Kargo bedavaya geldi. Şu kupa bedavaya geldi. 20 TL'de ilk sipariş verdiğimiz için yeni hesaptan 20 lirada 10'dan indirim yaptık ve hemen şöyle göstereyim ben size. Şuraya ismimiz çıkmasın. Hemen şöyle yakından gösterelim. Size az önce özet geçmiş olduğum ürünlerin aynen bu şekilde gönderiyorlar siparişi. Arka tarafta da tek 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 KDV ile KDV'siz fiyatları çıkıyor. Benim şu an bu ürüne toplam ödediğim miktarı hemen şöyle size göstereyim. Bugüne kadar yapmış olduğum en pahalı çay siparişiydi. Onu da şöyle söyleyeyim. Bakın şöyle iskonto 19 lira falan diye hepsini yazmışlar burada. En altta pek soluk olduğu için çıkmıyor. 530 lira civarında ödeme yaptık. Bu bir ürün yerleştirmesi veya reklam değil, işbirliği değil arkadaşlar. Paramızla aldık. Bilmeyenlere ve fikir sahibi olmak isteyenlere fikir vermesi açısından almak isterseniz öncelikle mesela Ramazan bayramında falan çok güzel kampanyalar falan yapmışlar. Bayramlarda falan bazen güzel kampanyalar yapıyorlar. Mutlaka Instagram ve Facebook hesabını takibe alın. Kampanyaları kaçırmayın diyorum. Bizim mesela o kampanyalardan kupa mupa gelmişti. Kargo da bedavaya gelmişti. Bu şekilde avantajlardan faydalanabilirsiniz. Bizim daha fazla çay videosu içeriklerimiz var. Yapmanız gereken çok basit. İsacotur bir boşluk bırakıyorsunuz. Ondan sonra çay yazıyorsunuz. Ara tuşuna basıyorsunuz. YouTube'daki bütün videolarımıza bakabiliyorsunuz. Google'dan aratıyorsanız bütün görsellerimize, yazılarımıza ulaşabiliyorsunuz. Daha fazlası için oralardan bize ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Aklınıza takılan yerler varsa videoya yorum yazmayı unutmayın. Paylaşarak da bize destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Evet, kaydı bitirdik ama aklıma gelen son dakika bir şey vardı. Hazırlamıştım buraya söylerim diye unutmuşum. Sonradan söylüyorum. Bu Trabzon kıtırı veya Trabzon kurusu isminde bir ürün. Fuarlarda yeni karşılaştım. Birkaç ay oldu. Beypazarı kurusuna göre bence gayet güzel. Beypazarı kurusunun yanında çok daha başarılı olduğunu söyleyip inanılmaz lezzetli. Çubuk kraker yermiş gibi çayın yanına müthiş lezzetli ve keyifli. Firmalara da buradan önerimiz olsun. Çay satan firmalar bu ürünlerden de üretip küçük küçük hediyelik olarak veya böyle büyük paketlerde satarak bu ürünü geliştirebilirler. Gayet başarılı ve ileride çok tutulacağını da söyleyebilirim. Bizden de bir hatırlatma olsun. Fuarlardan arkadaşlar karşılaşırsanız Trabzon kurusunu almayı unutmayın. Hemen şöyle yakından da göstereyim sizlere. Ve bunun da videolarını çektim. Aynı şekilde isacotur Trabzon kurusu veya Trabzon kıtır diye yazarsanız YouTube'da videolarımızda bu şekilde üreticilerin videolarını da bulabiliyorsunuz.